Kardeşlerim, Akçaabat'ta arkadaşlarımla birlikte gece teravih namazlarını kılıyoruz. Bana dediler ki bizim mahalle camiinde cemaat sayımız maalesef on beş kadara düştü. Yani on beş kişiye kadar düştü. Allah Allah dedim. Benim çocukluğumun geçtiği cami ki tıka basa o cami dolardı, merdivenleri dolardı. Kadınlar hemen iftar sonrası camiye koşarlardı. Nasıl oldu bu dedim. Bir de Akçaabat'a gidin, Trabzon'a gidin. Bilhassa büyük camilerinde cemaat hangi noktadadır bana bilgi verin. Arkadaşlar gelen bilgiler şöyle. Yine benim mahallemi, köyümü bilen kardeşlerim var içinizde. üç kilometre denize, yani şehrin merkezine mesafesi olan bir yer. Oradan benim çocukluk dönemimde, gençlik dönemimde kalkar, otomobil filan yok, yürüme, patika yollarla gider, camide teravih namazını kılar gelirdik. Şehrin merkezinde bulunan Ak Cami, Yeni Cami, Mezarlık Camii ve de bir de Belediye Camii diye dört tane cami vardı. Bunlar namaza on beş dakika kala tıklım tıklım dolar ve de vaaz-ı nasihatler dinlerdi halk. Bu camilerde o günün nüfus sayısı, yani Akçaabat'ın nüfusu on beş bin, bilemedin on altı bin. Şu anda o nüfus tam kırk beş bin oldu. kırk beş bin nüfusu olan Akçaabat'ta bu camilerin üçte biri bile dolmuyor. Allah Allah, iptim. Dedim bana İstanbul'dan, Ankara'dan, Trabzon'dan, merkezi büyük camilerden lütfen bilgi verin. Ve gelen bilgiler bundan farklı değil. Tıka basa on sene evvel dolan camiler maalesef bugün boşaldı.
E tabi benim görevim bir din adamı olmak suretiyle aynı zamanda sosyoloji ilmini de bilen bir kardeşinizim. Ben aynı zamanda felsefe doktoruyum. Yani felsefe ilmini bilen bir insanım. Bu sosyoloji bu kadar nasıl değişebilir? Bu inanç kavramları nasıl bu kadar terk edilir? Nüfus dört beş kat büyüdüğü halde nasıl bu noktaya gelinebilir? Tartışmaya açtım. Arkadaşlarla bunu konuştuk. En son vardığımız sonuç şu oldu. Geçmişte bizim çocukluk dönemimizde, gençlik dönemimizde halkımızın ta geçmişten kalan bir inancı, bu inanç Allah'la kul arasında ibadetle olan bağdı. Şimdi bu bağ çıktı, kopartıldı. Yani ibadet terk edildi. Ne oldu? İbadet terk edilince din bir sistem oldu. Din ideoloji oldu. İnsanımıza din ideoloji olarak, bir sistem olarak tanıtıldı. Şimdi bu sistem içinde varsan Müslümansın, yoksan değilsin. Maalesef bu noktaya geldi. Onun için Allah'tan kopmalar, peygamberden kopmalar çok ama çok sayıda toplumda alabildiğine gitti. Şimdi bunu niçin söyledim? Ilımlı İslam, dinler arası diyalog, dindar görünüp iktidar olan insanların işlediği cinayetle toplumu getirdikleri noktadır.